Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı ve videolarımı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videoma. Sizler için Birce ve İbrahim'den çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıklı kalın, takipte kalın.